Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şerbetini tam çeken ve yumuşacık nefis bir mandalinalı revani tarifi hazırladım. Kıvamı ve görüntüsü gerçekten çok güzel oluyor. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak tatlımın şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Tencereye 4 su bardağı toz şekeri alıyorum. Aynı ölçüde 4 su bardağı da su ekliyorum. Yarım limonun suyunu da sıkarak şerbetimi yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Bu tarifimde şerbetimi soğuk, tatlımı sıcak kullanacağım. O yüzden tarifime ilk olarak şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Şerbetim için gerekli bütün malzemeleri tencereye koydum. Güzelce karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi tenceremin altını kısık ateşe getiriyorum ve 15 dakika boyunca kaynamaya bırakıyorum. 15 dakikanın sonunda şerbetim artık hazır. Soğuması için ayrı bir kaba alıyorum. Diğer yandan hemen kekimi hazırlıyorum. Bu tarifimde 28 santim ölçüsünde kare borcam kullanıyorum. İsterseniz bu ölçülere yakın fırın tepsisi veya farklı bir borcam da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tereyağını borcama aldıktan sonra her yerini bolca yağlıyorum. Kalıbımı güzelce yağladım ve şimdi kenara alıyorum. Çırpma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki 3 adet yumurtayı alıyorum. Sonrasında bir çay bardağı toz şekeri ekleyerek mikserin yüksek devrinde yaklaşık 3 dakika boyunca çırpıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitre. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kekimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim ve fırının en az bir 10 dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Kekimizin kabarık ve yumuşak olması için yumurta ve şekerin iyice çırpılması oldukça önemli.
Yumurta ve şekeri mikserin yüksek devrinde yaklaşık 3 dakika boyunca çırptım ve hazırladım. Şimdi içerisine 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı malzemelerimi ekledim. Mikserle çok kısa süre karıştırıyorum. Yumurta ve şekeri çırpıp köpürttükten sonra mikseri çok fazla kullanmamaya özen gösterin lütfen. Aksi halde yumurtalarınızı söndürürsünüz. O zaman da kekiniz kabarık ve yumuşak olmaz. Mikserle çok kısa süre karıştırdım. Şimdi güzelce yıkayıp kuruladığım bir adet mandalinanın kabuğunu rendeliyorum. Kabuğunu rendeledim ve şimdi mandalinanın suyunu ekliyorum. Son olarak kuru malzemelerimi ekliyorum. 1 su bardağı irmiği şimdi içerisine ekledikten sonra 1 su bardağı unu eleyerek ilave ediyorum. Unun tamamını ekledikten sonra 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı da aynı şekilde eleyerek içerisine ekliyorum. Kekim için gerekli bütün malzemeleri çırpma kabına aldım. Şimdi mikserle çok kısa süre karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Mikserle çok kısa süre karıştırdım ve şimdi mikseri içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra spatula ile devam ediyorum. Çırpma kabının kenarlarını iyice sıyırdıktan sonra aşağıdan yukarıya homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırıyorum. Oldukça akışkan ve güzel bir kıvam elde ediyorum. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Hazırladığım kek harcının tamamını yağladığım kalıbıma aktarıyorum. Spatula ile çırpma kabını iyice sıyırdıktan sonra üzerini düzeltiyorum. Kenarlarını da eşitledikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum.
Ortalama 30 dakikanın sonunda kekim pişiyor ve fırından çıkartıyorum. Fırından çıktıktan sonra bir 5 dakika dinlendiriyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra şimdi içerisine suyunu sıktığım 1 su bardağı mandalina suyunu ekliyorum. Harika bir freşlik ve aroma katıyor. Daha sonra güzelce soğuttuğum şerbetimin tamamını üzerine döküyorum. Şerbetin tamamını döktükten sonra en az 1 saat boyunca dinlendirelim. Şerbetini güzelce çeksin ve soğusun. Tatlım güzelce soğudu. Şimdi dilimleyerek sizler için sunuma hazırlıyorum. Vermiş olduğum ölçü tam ölçü ve garanti bir tariftir. Sizlerden ricam lütfen tarifimi uygularken verdiğim ölçülere sadık kalarak hazırlayın. Şimdi her bir dilimin üzerine bolca Hindistan cevizi koyuyorum. Tabii ki sizler istediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdi kestiğim mandalinaları üzerine koyuyorum. Son olarak da üzerine toz fıstık koyuyorum. Şerbetini tam çeken harika kıvamıyla mandalinalı revanim artık servis için hazır. Bu muhteşem tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.